Evet arkadaşlar. Şu anda kestaneyi ziyarete geldim. Kestaneyi ziyarete geldim. Ama kestane yok. Dökülmemiştir. Bakınız. Ağustos'un yirmi sekizindeyiz. Yerde bir tane kestane yok. Demek ki Ağustos'ta da kestane yok. Eylül'de de kestane. Kestane dökülene kadar yerler boş. Bakın ağaçlara. Bir tane bir olmuş kestane yok. Bırak olmuş kestaneyi. Kestaneler yeni yeni olup oluşuyorlar. Daha yeni yeni. Yine de ara ara gelip ziyaret etmekte fayda var. Sağlıcakla kalın.